Kendi varlığımız İstiklal Marşı'ndan bunu öğreniyoruz. Vatanımızdır. İstiklal Marşı diyor ki, canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Buna defalarca dikkat çektim. Yani öleceksin. Sevgilin de ölecek. Bütün varlığın da elinden gidecek. Ne <laughs> yapacak? Demek ki insanın bir vatanı olması, insanın bir manası olması demektir. Vatanı olmayan insanın canı da yoktur, cananı da yoktur, hiçbir varlığı da yoktur. Bizim vatanımız şudur. Hakkın huzurunda divana durmak için ayaklarımızı bastığımız yer vatanımızdır. Ve bu sadece bize ait bir şeydir. Başkasıyla paylaşamayacağımız bir şeydir. Onun için biz bir namaz içinde kıblemizi Kudüs'ten Kabe'ye çevirdik. Aynı namaz içinde oldu. Yani Kudüs'e dönmüş olarak tekbir aldık ve namaz bittiğinde, selam verildiğinde artık kıblemiz Kabe'ydi. Bu demektir ki vatanımız yoksa dinimiz de yoktur. Yahudiler ve Hristiyanlarla yaklaşım farkımızı kıblemizi Kabe'ye çevirerek netleştirdik. Nasıl cahiliye ile İslam arasında bir çizgi çektiysek, kıblemizi de sarahate kavuşturarak bu işi tamamlamış olduk.